Mukaddes teyze, kızın annesinin kızlık soyadının ikinci ve beşinci harflerine varana kadar her şeyi öğrendim.
Aferin İrem. Gurur duydum seninle. Umarım bu bilgileri gerektiği yerlerde kullanabiliriz.
Hiç merak etme sen. Fadi'yi avucunda bil.
Aman İremciğim, sakın Selin'e bir şey hissettirme. Hemen gider o ayak takımıyla işbirliği yapar.
Hiç merak etme. Dudaklarım mühürlü benim.
İremciğim, planın diğer aşamasında ne yapıyoruz? Bu bilgileri genel kültür olsun diye toplamadık herhalde, değil mi?
Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Bir şekilde konuşturacağız artık.
İremciğim, kuyruğu dediğin canım zaten en önemli yeri. Yani nasıl konuşturacağız?
İşkence çok mu ağır olur?
Ay İremciğim, madem işkence yapacaktık, niye bu kadar araştırma yaptık? Olmaz. Bana bak, parmak izi bırakmak da yok ha. Kendiliğinden çözülüverecek. Ama nasıl? Yani kızın bir zayıf noktasını bulmamız lazım. Nasıl?
Buldum. Kader Bilici.
Kader bilici? İstediğimiz bilgilere ulaşamazsanız bu çekin karşılığı olmayacak Kader Hanım.
Siz hiç merak etmeyin Mukaddes Hanım. Ben işimin ehliyimdir. Küçük yemlerle büyük bilgiler alırım insanların zihninden.
Bu kız zaten sizin hayranınızmış. Haftalık yorumlarınızı almadan bir plan yapmazmış. Sitenize de birkaç kez mail atmış ama cevap vermemişsiniz.
Belki de her şeyin bir vakti vardır Mukaddes Hanım. Mailine cevap vermemin zamanı şimdidir.
Göreceğiz bakalım.
Pişman olmayacaksınız. Teşekkür ederim Mukaddes Hanım.
Kader mi? Dün gece sizi rüyamda gördüm. Hemen ofisime gelmeniz lazım. Kader bilici. İnanmıyorum. İnanmıyorum. El falı mı bakacaksınız?
Kahve de içmedik.
Benim görmem için bir şeye bakmam gerekmiyor. Auralarımız birbirine değiyor. Lütfen sessiz. Çok kalabalık görüyorum. Bir yarışma gibi. Her yer pantispanya. Her yer krema.
Evet, evet. Ben pasta yarışmasına geldim. Pastacılık okuyorum ben.
Biliyorum, görüyorum, hissediyorum.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Bir arkadaş çok uzaklardan gelmiş, okyanuslar aşmış.
Yok artık. Zeynep mi?
Bu kız sağlam bir yere kapağı atmış. Zengin bir aileye gitmiş.
Evet. Hayatı kurtuldu resmen.
Ama durumu biraz karışık. Nasıl desem, bir oğlu var. Hayatında biri var diyemiyorum. Yok desem diyemiyorum. Bekar desem bekar değil. Evli desem evli değil. Bu senin arkadaşının aklı biraz gelgitli mi?
Yok ya, hayır öyle bir şey yok. Şimdi Ertan buna...
Efendim? Fadik Hanım, Ertan.
Ertan kim ya? Fatih dedim ben.
Aura yalan söylemez. Yalan söyleyeni çarpar.
Tamam. Bu seans amacını aştı bence. Hemen korkarım böyle şeylerden.
Ya dur şekerim, nereye gidiyorsun? %100 bağlantı sağlamıştım. Tam oradan senin kısmetine doğru yürüyecektik.
Kader Hanım, lütfen siz ne bana yazın ne benim kısmetime yazın. Bu bağlantıyı koparalım biz. Zeynep kafamı koparacak.
Evet. Demek Ertan diye birinden bahsetti.
Evet Mukaddes Hanım. Sonra da pişman olup apar topar kaçtı. Demek ki bu Ertan Zeynep'in hayatında önemli biri.
<laughs> Çok teşekkür ederim Kader Hanım. Şimdi siz ikinci bir talimata kadar bütün bu olanları unutuyorsunuz.
Siz nasıl isterseniz.
Tamam, ben sizi sonra tekrar arayacağım. Kızım, ben sana söyledim bu kız sağlam ayakkabı değil dedim. Çak!
Elimizde çok sağlam bir koz var. Çok iyi hamle yapmak zorundayız.
Sen hiç merak etme. Öldürücü darbeyi vuracağım.